Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç, İskenderun Gençlik Merkezi'nin açılış törenine katıldı.
Hazır mıyız? Evet gençler, işte.
Bir yıl önce temeli atılan ve kısa sürede yapımı tamamlanan Gençlik Merkezi'nin açılış töreninde konuşan Bakan Kılıç, Türkiye'de 12 yıldır ucu açık temel atma törenlerinin yapılmadığına dikkat çekti. Bakan Kılıç sözlerine şöyle devam etti.
Çok farklı dostluklar kuracaksınız. Çünkü buraya gelerek gençlik merkezimizdeki sosyal faaliyetlerimizden, diğer faaliyetlerimizden faydalanırken sadece bunlar içerisinde çalışmalar yapmayıp aynı zamanda birbirinizle de güzel dostluklar kuracaksınız, arkadaşlıklar kuracaksınız. Ben buna inanıyorum. Biliyorsunuz çok kısa bir süre önce 2012 yılının Mayıs ayında inşaatına başlanan bu gençlik merkezimiz 2 yıl olmadan hızlı bir şekilde tamamlanıp şu anda da açılışını yaptığımız şekilde hizmete alınıyor. Bu biraz evvel Sadullah Bey'in dile getirdiği gibi ucu açık temel atmalarla bizim işimizin olmadığı, tarihini verdiğimiz ve tarihini tuttuğumuz, hatta erkene çektiğimiz bir dönemin, yani verilen sözlerin en kısa sürede yerine getirilmesi anlamına gelen bir icraatın, bir icraat politikasının uygulandığının anlamına geliyor. Tabii biz buraya bugün iki gün, üçüncü gün seyahatimiz olan daha önce Mersin, Osmaniye, Adana buralarda yaptığımız çalışmalardan sonra geldik. Onun için bir konuyu da burada dile getirmeden geçemeyeceğim. Biliyorsunuz 17. Akdeniz Olimpiyatları, Akdeniz Oyunları Yunanistan'ın Volos kentinde yapılacaktı. Fakat Yunanistan'ın yaşadığı olumsuz ekonomik gelişmelerden dolayı bunu gerçekleştiremedi. Ve normal şartlar altında bu tip oyunların hazırlıkları 6 yıl gibi bir süre alır. Türkiye Cumhuriyeti'nden rica ettiler. Başbakanımızdan, hükümetimizden rica ettiler bu oyunları yapabilir misiniz diye. Biz de sadece ve sadece 18 aylık kısa bir sürede biliyorsunuz 2013 yılının yazında yapılan Akdeniz oyunlarını bütün altyapısıyla, üst yapısıyla hazırlayıp oyunları da gayet başarılı bir şekilde icra ettik ve bu gururu yaşadık. Burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum tekrar. Ama şunun da iyi bilinmesi lazım ki bu milletimizin Devletimize kazandırdığı gücün ve onun nezdinde bir iradenin ortaya koyuluşun, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iradesini, milletin iradesini ortaya koyan Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin bir başarısıdır. Başbakanımızın bizzat altına garanti verdiği, garanti mektubunu imzalayarak hükümet garantisi verdiği bu çalışma AK Parti kadrolarının, AK Parti hükümetlerinin gece gündüz durmadan çalışmasıyla hayata geçmiştir. Dolayısıyla biz 12 yıl boyunca daima hizmet, daima millet dedik. İnanıyorum ki yaklaşan yerel seçimlerde de burada güzel İskenderun'umuzda, Hatay'ımızda, Antakya'da biz başarılı olacağız. Sadullah Bey'i ben inanıyorum ki sizler en büyük görevle görevlendireceksiniz ve o da bakan olarak, grup başkan vekili olarak, milletvekili olarak sizlere yaptığı başarılı hizmetlerini burada belediye başkanı olarak da, yerel yönetici olarak da en üst seviyede yapacaktır ve sizlere layık olacaktır. Ben buna inanıyorum. Değerli arkadaşlar, burada bir gençlik merkezimizi açtığımız için daha içeride de tesisimizi biraz gezip nasıl bir durumdadır, neler yapılmış göreceğiz hep beraber. Onun için sizlere çok da fazla burada tutmak istemiyorum. Ancak şunu unutmayın. Bizlerin tek bir amacı var. Sizlerin imkanlarının bizden fazla olması. Sizlerin hem gençlik çalışmalarıyla ilgili olarak hem spor çalışmalarınızı daha rahat yapacağınız bir ortam, fiziki altyapı ve kendi özgüveninizi, gelişiminizi daha rahat sağlayabileceğiniz imkanları sağlamak için gece gündüz çalışacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Ve şunu unutmayın. Sizler ülkemizin geleceğisiniz. Bu milletin geleceği sizlerin omuzunda. İşte bu tip tesislerle bizler sizlerin ihtiyacı olan özgüveni, eğitimi almanız için bu hazırlıkları yapıyoruz. Sizden rica ediyorum, bunları iyi değerlendirin. Bunların her birisi milli bir servettir. Sizlerin hizmetine sunulmuş imkanlardır. Bu imkanları lütfen sonuna kadar kullanın. Değerlendirin ve kendinizi çok iyi geliştirin. Bunu yapın ki ileriki yıllarda burada oturan idari kadroda, yönetim kadrosunda ve siyasi kadro olarak yer alan bizlerin yerine yarın sizler buralarda oturuyor olacaksınız. Buralarda, bu kürsülerde bu konuşmaları yapacaksınız. Ve bu hizmetlerin altına sizlerin emeğinin imzası atılacak. Onun için lütfen özellikle rica ediyorum. Bu imkanları çok iyi kullanın. Ben tekrar Bu yaptığımız açılışa katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Buradaki çalışmalarımızın hayırlara vesile olmasını, ülkemizin geleceğine katkıda bulunması ümidiyle hepinizi sevgiyle, sevgiyle selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum.
Yapılan konuşmaların ardından Gençlik Merkezi'nin açılış kurdelası gençlerin katılımıyla kesildi.
Arkadaşlar biraz geriye. Sen de böyle müsaade eder misin?
Ön taraf görünüyor.
Kalemle çizilmiş portresi hediye edilen Kılıç, resim sergisi açan öğrencilerle yağlı boya resim yaptı.
İyi misiniz?
Arkadaşlar girmeyin.
Sağ olun.
Neden? Sizi görsem daha yapacaktım.
Seyfi abi.
Resminizi yaptım ama.
Buraya lütfen. Buraya doğru bakalım. Buraya bakalım lütfen.
Fotoğrafı
Öyle mi?
Hanımefendi.
Peki.
Fotoğrafta bu kadar. İkincisine inşallah.
Tamam. Sayın Bakan. Öyle mi? Şöyle mi geçeyim ben?
Şöyle alabilirsek Sayın Bakan. Şöyle.
Amerika Birleşik Devletleri'nin ünlü yıldızı Marilyn Monroe'nun tuvaline fırça atan Bakan Kılıç, merkezdeki spor salonlarını gezerek yetkililerden bilgiler aldı.
Şimdi ne yapacağız?
İstediğiniz bir noktaya şöyle fırçayı
Öyle mi? Nereye yapacağız? Şuraya mı yapacağız? Şöyle mi? Peki. Evet. Buyurun bakalım.
Teşekkür ederim.
Gel arkadaşım. Hadi bakalım. Bu kimin? Bu da Cansu.
Bu da Cansu.
Cansu nerede?
Cansu. Karşıda resim yap.
Cansu sürekli senin eserlerini görüyoruz ama sen yoksun.
Her yerde var eser.